Merhaba sevgili dostlar. Yağlı bir cilde sahibim, nemlendirici kullanmama gerek var mı sorusu danışanlarımızdan bize çok gelir. Yağlı bir cildiniz varsa nemlendiriciyi özellikle kullanmanız gerekir. Çünkü cildinizdeki nem dengesi düşerse yağ üretme oranı artar ve daha fazla sivilce oluşabilir. Bunun sebebi de şudur. Her bir gözeneğimizde bir yağ bezi vardır ve buradan içerisinde yağ asitleri içeren bal mumu kıvamında sebum üretilir ve yüzeye çıkar. Bu üretilen sebumun ana vazifesi cildimizi bir bariyer gibi kaplamak, aynı zamanda su kaybını önlemektir. Şimdi cilt nemsiz kaldığında direkt olarak yağ bezleri uyarılır, daha fazla yağ üretmesi istenir. Çünkü nemsizdir, su tutulmaya ihtiyacı vardır. Daha fazla yağ da demek gözeneğin kapanma riskinin artması, sivilce riskinin artmasıdır. O yüzden cildiniz yağlıysa cilt tipinize uygun doğru bir nemlendirici seçip düzenli olarak kullanmanız gerekir.